Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine bir video yapıyorum. Sakarya Poligon'undayız. Bugün videomuzun konusu şu arkadaşlar. Ben poligonda çalışan arkadaşa sordum. Poligonda en az hata veren silah hangisi diye ben poligon çalışan arkadaşımıza kendisine sordum. Zig 14 olduğunu söyledi. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, güvenlik kontrollerini yapalım. Ki ben yaklaşık 3 yıldan beri bu poligona geliyorum. Benim de şahit olduğum bir konu. Sadece poligonda tamire gitmeyen bu silah var değil mi hocam?
Evet, doğrudur.
Hani bu yaklaşık bir 30 bin atımı rahat görmüştür bu silah.
Hemen hemen olmuştur aynen.
Yani 30 bin atımı görmüş. Şimdi hatta geçmiş de olabilir. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı bir kullanılmış silah arkadaşlar. Boyasından şeyinden belli. Bayağı bir kullanılmış bir zig 14. Şimdi bunda bir 10 mermi atacağım. Yani şöyle zig 14 bayağı bir şikayet alan bir silah. Çok seveni de çok. Yani ben gerçekten şaşırdım hani. Benim beklemediğim silahlar tamire gitmiş. Hatta böyle namlusunda sorun yaşayanlar olmuş. Zig 14'te bugüne kadar hiçbir sorun olmamış arkadaşlar. Şimdi bir silahımıza, atışımıza geçelim. Hedefimizi 10 metreye gönderelim. Bakalım. Ya. Fena değil. Yani bu aralar benim atışlar biraz sıkıntı. Ama iki tane şurada var. Şöyle. Bir burada. Bir burada. Bir tane de burada. Ya nasıl diyeyim? Ya silah artık böyle iyicene tavını almış yani. Tetikte hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi bir 10 tane, bir 5 tane daha atayım 10 metreye. Bakın bu sefer kimde ne yapacağız?
Bu bayağı kaçtı. Acele ettim. Bayağı kaçtı. Aynı yerde. Diğerleri burada. Hepsi burada. Şu iki tane. Şu iki tane de. Yani tetiği biraz gerçekten yanlış çektiğiniz zaman merminin nereye gideceği belli olmuyor arkadaşlar yani. Evet. zig14. Türk halkının en çok sevdiği silahlardan birisi. 14'lü platformu, Browning 14'lü platformu. Gerçekten çok seviliyor. Yani silah o kadar atım görmesine rağmen o kadar çok fazla böyle hani bu şu normal. Hani 30.000 atımı geçmiş bir silahta şu sesin olması gayet normal. Hani bu silah hiç tamire gitmemiş ve poligon silah arkadaşlar. Oldukça nasıl diyeyim iyi bir başarı. Yani bir silah için oldukça hani poligonda olup da tamire gitmemek çok büyük bir başarı arkadaşlar. Yani 30.000'i rahat geçmişti bu silah atım olarak. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize keyifli, güvenli atışlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.